لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Muhterem Müslümanlar, kıymetli misafirler, Cenab-ı Hak ibadetlerimizi, namazımızı, niyazımızı, rükularımızı, secdelerimizi dergâh izzetinde kabul eylesin. Cenab-ı Hak bu gecemizi bizlere hayırlı ve mübarek eylesin. Bu gecemizin feyzinden, bereketinden istifade eden kullarından eylesin. Bizler bu akşam hayırlı bir amaç uğruna toplandık. Her şeyden ziyade maksadımız Cenab-ı Hakk'ı razı etmek. Ve hepimizin bildiği üzere muhterem kardeşlerim, bu dünya hayatının akabinde bir ahiret hayatımız olacak. Bütün insanların yaşayacağı iki hayat olacak. Bunlardan ilki şu anda yaşadığımız dünya hayatı, bir diğeri ise ahiret hayatı. Bu dünyada makamlar, mevkiler, rütbeler vardır.
Ölümden sonra hepsi bitecek diyoruz. Ahirette kıyamet gününde herkes eşit olacak diyoruz ancak bazen eksik bıraktığımız bir nokta oluyor. Kıyamet gününde, ahirette insanlar eşit olmayacak. Nasıl eşit olmayacak? Kıyamet gününde Allah'ın seçkin kulları olacak kıymetli kardeşlerim. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bir hadisi şeriflerinde kıyamet gününde yedi seçkin sınıf insanın olacağını bizlere bildiriyor. Ben hepsini saymayacağım ama özellikle bu gecemizle ilgili iki sınıf sayacağım. Kıyamet gününde kimi insanlar dizlerine kadar, kimileri göbeklerine, kimileri boğazlarına kadar o günün dehşetinden, o günün sıkıntısından ter içerisindeyken bu yedi sınıf insan hiç sıkıntı çekmeyecek. Allah Azze ve Celle'nin arşının gölgesinin altında gölgelenecek. Kim bunlar biliyor musunuz kıymetli kardeşlerim? Özellikle genç kardeşlerime, evlatlarımıza söylüyorum. O yedi sınıftan biri buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam وَشَابٌ نَشَأَ فِي عِبَادَةِ اللّٰهِ. Gençliğini Allah'a ibadette geçiren kimse, zevkine sefasına dalmadan, Allah'ı unutmadan, Allah'a ibadet ederek gençliğini devam eden kimse. O genç var ya kıymetli kardeşlerim, insanlar sıkıntı içerisindeyken Cenab-ı Hak onları seçkin sınıflar içerisinde ağırlayacak kıyamet gününde. Ki o sınıftan biri de sizsiniz. Arkadaşlarınız dışarıda, gençler dışarıda eğlenirken, keyfine, sefasına bakarken sizler ne yaptınız? on beş tatilde camiye aktınız. Geldiniz Allah'a ibadette bulundunuz. Her hafta cumartesi akşamları, hakeza yine diğer vakitlerde camilere geliyorsunuz, Allah'a ibadette bulunuyorsunuz. Bunu bir ömür devam ettirmek lazım. Bir diğeri de hem genç kardeşlerimize hem de bütün cemaatimizi ilgilendiren, hepimizi ilgilendiren bir husus vardır ki. O da buyuruyor ki Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, وَرَجُلٌ قَلْبُهُ مُعَلَّقٌ بِالْمَسَاجِدِ. Kalbi camilere bağlı olan kimse.
Ezan okunduğunda cami evinde namazını değil de gelip camide namazını kılan kimse. Sadece cumadan cumaya camiye değil, beş vakit namazını cemaatle camide kılan kimse. Öyle Allah aşığı ki ne yapıyor? Kalbi öylesine mescitlere bağlı ki mescit kuşu olmuş. İşte kalbi mescitlere bağlı olup camide cemaatle namazını kılan kimse de Peygamber Efendimizin buyurduğu üzere kıyamet gününde yedi seçkin sınıftan biri olacak. Bu dünya hayatında bizim sahip olduğumuz makamlar, mevkiler, rütbeler ölümle sonuçlanırken kıyamet gününde bu yedi sınıf insan, özellikle kalpleri camiye bağlı olan kimseler ve gençliğini Allah'a ibadette geçiren kimseler ne olacaklar? Seçkin sınıflar içerisinde olacaklar. Evet. Sizler de inşallah bu on beş tatilde vaktinizi hep ne yaptınız? Camilerde geçirdiniz. Beş vakit camiye geldiniz. Duaları öğrendiniz. Sureleri öğrendiniz. Aynı zamanda Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin hadis-i şeriflerini de öğrendiniz. Büyük mükafatlar inşallah ahirette bizleri bekliyor olacak. Evet kıymetli kardeşlerim. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de bizlere birkaç isim sayıyor. Hepsi de yaşayan insanlar, yaşayan şahıslar ama her birinin bir temsiliyeti, bir sembolü var. Özellikle kötü sınıfları sayarken Cenab-ı Hak tamamına yayacağız. Hayatımızın tamamını, kalbimizi camilere bağlı tutarak ne yapacağız? Öyle bir hayat yaşayacağız ki Cenab-ı Hakk'ın kıyamet gününde insanlar sıkıntı içerisindeyken yedi sınıftan biri olabilelim inşallah. Sözlerime son verirken kıymetli kardeşlerim, bu gecede bizleri onurlandıran kıymetli kaymakamımıza, bizleri burada şereflendiren, maddi manevi desteklerini esirgemeyen belediye başkanımıza, emniyet müdürümüze, her daim hocalarımıza destek olan muhtarımıza, bu hizmetleri bu camimizde devam ettiren kıymetli hocalarımıza, siz muhterem sürgülü kardeşlerime ve elbette istikbalimiz olan, geleceğimizin teminatı olan siz genç kardeşlerimize, Cenab-ı Hak bizleri her daim böyle güzel günlerde, böyle programlarda camide buluşmayı bizlere nasip eylesin inşallah. Hepinize tekrar teşekkür ediyorum. Allah razı olsun inşallah. İnşallah şimdi Ee, genç kardeşlerimize birazdan ödüllerini, hediyelerini takdim edeceğiz. Ödül merasimine geçmeden önce kıymetli kaymakamımıza da ben mikrofonu uzatmak istiyorum. Onun da söyleyecekleri var. Kendisine mikrofonu veriyorum. Cenab-ı Hak sizlerden razı olsun. Geceniz mübarek olsun.
Selamünaleyküm. Ben bu müftülüğümüzün programından dolayı çok büyük bir memnuniyet duyuyorum. Çocukların böyle camilerde oyun oynamasını, koşmasını memnuniyetle izliyorum. Bunu tüm mahallelerimizde, tüm camilerimizde uygulanabilir bir hale getirirsek o zaman daha güzel olur. Burada çocuklarımızın daha bir birlik içerisinde olduklarını görüyoruz. Daha tempolu ve yaşama sevinci dolu olduklarını görüyoruz. Şunu unutmamak lazım arkadaşlar. Yarın öbür gün aranızdan iyi bir iş adamı çıkar, mühendis çıkar, vali çıkar, hakim çıkar. Ama ruhunuzu doyurmadığınız zaman başka yerlerde tatmin olmak isteyeceksinizdir. İslamiyet tam bu noktanın özünde sizinle çok iyi bir temas sağlıyor aslında baktığınız zaman. Küçük yaşlardan itibaren bu bilinci sağladığınız zaman, ruhunuzu doyurduğunuz zaman emin olun yarın öbür gün kafanızı sağa sola çevirmeden daha güzel, memlekete ve ümmet Muhammed'e güzel hizmetler yapacağınızı biliyoruz. O yüzden hepinize teşekkür ederim. Bir isteğiniz olduğu zaman da beklerim. Tamam? Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar.
Evet, hayırlı akşamlar, selamun aleyküm. Evet, çok kıymetli kaymakam, sağ, çok sağ ol, kıymetli müftüm. Güzel bir program. Allah sizden razı olsun. Bu yavrularımızı böyle onurlandırdınız. Kafalarına inşallah Allah'ın emrini, yani farzını, sünnetini, halalını, haramını soktuğunuz için gençlerimize, bugün bu çocuklarımız gençler kafa boş, bilgisayar boş. Kim önce bir şey sokarsa bilgisayar onu alıyor. Onun için böyle gençlerimizle kafalarına bu zihniyeti soktuğunuz için, Allah'ın emrini soktuğunuz için ben size teşekkür ediyorum. Belediye başkanı olarak her zaman, VAHAP Küçük olarak her zaman yavrularımızın yanındayız, sizlerin yanındayız. Sizlerin desteğini her zaman emrinizdeyiz. Onun için bu yaptığımız bütün okullarda, bütün camilerde böyle yaptığımız programlar için sizlere çok çok teşekkür ederim. Ekibime de teşekkür ediyorum. Allah hepinize razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum. Sağ olun, Allah razı olsun.
Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, Sayın Müftüm, değerli meslektaşlarım ve sevgili öğrenciler, hepiniz hoş geldiniz. Allah razı olsun hepinizden. Teşrif ettiniz, bizi memnun ettiniz. İnşallah daha güzel hizmetlerde bulunacağız bundan sonraki aşamalarda. Desteğini esirgemeyen herkesten Allah razı olsun. Ee, şimdi biz o birinci, ikinci, üçüncü kardeşlerimize ödüllerini vereceğiz. Birinciye Sayın Kaymakamımı davet ediyorum inşallah. Şurada hocam. Birincisi Emirhan. Emirhan buyur. Tamam. Emirhan birinci olma sebebi Sayın Kaymakamım on beş tatil boyunca, yarı tatil boyunca tüm namazlara en fazla gelen kardeşimiz. Evet. Bir hediyesi daha var. Bir... Sayın Kaymakamım bir hediyesi daha var. Saat. Evet. Bir saati de var.
Hayırlı uğurlu olsun. Başarılar diliyorum.
İnşallah bir ömür boyunca camilerde.
Gel bir fotoğraf alalım.
Gel bir fotoğraf.
Gel.
Üçüncü öğrencimizi de e, Sayın Emniyet Müdürümü çağıralım. Sizi davet edelim hediyesini. Nebi Katipoğlu. Bu, bu da en fazla namaza gelen üçüncü öğrencimiz. Evet. Hem de bizim daimi müezzinimiz.
Diğer çocuklar şöyle gelin.
Diğer çocuklar da sıraya girerse inşallah onlara da